Evinden merhabalar. Öncelikle bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız, bilgi almak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Tarot Evi'nden bana ulaşabilirler. Instagram hesabından bana yazıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar her konu için. Şimdi Nisan ayı fal yorumlarındayız arkadaşlar. Koç burcunu Nisan ayında neler bekliyor? Bunu niyetini yapalım. Koç burcu için her şey için hayırlısı olsun. Yükseleni koç olanlar, sevdiği koç olanlar, aile bireylerinden biri koç olanlar beni çok güzel iyi dinlesinler arkadaşlar. Hadi hep beraber niyetimizi edelim. Üzerinizdeki tüm sıkıntıların, üzerinizdeki halsizliklerin, kötü enerjinin yok olması için ilk baş arkadaşlar defne yaprağı yakıyoruz. Bu evinizdeki kötü niyetli insanların gözünün üzerinizden gitmesi için, size zarar veren insanların sizden uzaklaşması için ve üzerinizdeki negatifliği, yorgunluğu atmak için arkadaşlar defne yaprağı yakıyorum. Bütün her şeye çok iyi gelir. Mümkün olduğu kadar evinizde her gün defne yaprağını yakmaya çalışın. Şimdi de sıra geldi. Niyetimizi edelim, dualarımızı okuyalım. Koç burcu Nisan ayında sizi neler bekliyor? Neler olacak? Hadi hep beraber dinleyelim. Sizin için her şeyin hayırlısı olsun. Gördüğüm kadarıyla sabırsızlıkla beklediğiniz bir haber var. Kağıdınızın yanmasından, dileğinin yanmasından belli arkadaşlar. Duru görüş su falı. Kolektif bir su falıdır. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Evet, dediğim gibi hayırlı bir haber bekliyorsunuz sabırsızlıkla. Bu haberin size gelmesi için çok mücadele vermişsiniz veya kapınızın ağzında bekliyorsunuz. Bakın, isminde veya soy isimde C harfi olan, Ç harfi olan ve D harfi olan kişiler. Sizin bu beklediğiniz haber bir bayan tarafından size gelecek. Ama ve lakin bakın şurada da çıkmış sarıklı bir erkek. İşlerinizde ters gitmeler oluyor. Bu işlerinizin ters gitmesini düzeltmek için bir hoca veya bir evliya veya hani bir türbeye gidip bir ziyaret edip bir dua yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ziyaretinizi şimdiden Allah kabul etsin diyelim. İşlerinizin açılması için. Çünkü işlerinizde şu an bir tıkanıklık yaşıyorsunuz.
Hani hayatınızda bazı değişiklikler yapacaksınız. Hane içinde olsun, hane dışında olsun huzurlu ve refah bir ortam görünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, çok büyük değişiklikler yapacaksınız hayatınızda. Bir dönüm noktası sanki Nisan ayı Koç burçları için. Boşanmak istiyorsanız boşanacaksınız arkadaşlar. Veya biriyle evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz. Kararlar almışsınız. Bunları uygulayacaksınız. Bu kararlarınız da yakında uygulanacak. Sizi sanki karşınızdaki insan çok hafif alıyor. Sizi görmezden geliyor. Hani ne derse desin ben bildiğim okurum tavırlarında bu kişi ama gerçekten sizi çok sinirlendirmiş. Çok dikkat etsin. Gerektiğinde bu kişiye çok büyük laflar ve sözler söyleyeceksiniz. Yaşadığınız hayal kırıklıkları olabilir. Yaşadığınız bazı sıkıntılar olabilir. Sizin resmen gözünüzü açmış. Bir konuda size ya bir iftira atılmış ya bir arkanızdan bir söylenti çıkarılmış. Ama siz ne yapıp ne edip bakın burada da çıkmış. Arkanızda laflar, sözler var. Bu gerçeği ortaya çıkaracaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu gerçek ortaya çıkacak. Şu an için eşinizle veya partnerinizle çok güzel bir ilişkiniz gidiyor. Aranızdaki güven güzel. Ama dediğim gibi hani ayrılma noktasında olanlar ya da işte evlenme kararı alan kişiler ani kararla dediklerini yapacaklar, yerine getirecekler arkadaşlar. Ve uzun bir nişanlılık veya uzun bir arkadaşlık görüyorum süresinin artık hani son bulacağı bir evlilikle taçlandıracaksınız. Bu kararınızda karşınızdaki veya uzun bir ilişki olduğu için ailenizi şaşırtacak. Hani beklenen bir karar ama evlenme niyetiniz sanırım çok yokmuş. Ani bir kararla evlenmek için gün alacaksınız arkadaşlar. Burada evlenmek için bir gün görüyorum. Hani ilişkiniz artık evliyseniz böyle bir monotonluk, böyle hani sıradanlaşmış yani. Heyecan istiyorsunuz arkadaşlar. Birbirinize güveniniz son derece eminsiniz. Başkasının olmadığından eminsiniz. Ama içten içe böyle içinizde büyüyen bir takım sorunlar aranızı biraz açmaya başlamış. Hani bir süredir aranızda bir soğukluk veya hani başka bir düşünce görüyorum. Ya işi çok takıyorsunuz, ya sağlığı çok takıyorsunuz ya da parayı çok takıyorsunuz. Bundan dolayı aranızdaki ilişki böyle bir biraz aranız açılmış arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin. Nisan'ın ortalarından sonra aşkınızda bir canlanma var. Size bir hediye geliyor.
Ve karşı taraf eşiniz veya sevgiliniz olabilir. Size çok güzel bir düşüncesini ifade edecek. Siz de bundan çok mutlu olacaksınız. Hani bu kadar bir ay iki aydır soğuk davrandığına değdi diyeceksiniz. Hani çünkü sizi gerçekten seviyor, istiyor fakat aşkını tam anlamıyla ya gösteremiyor ya dile getiremiyor. Bir çekingenlik var nedense. Bu çekingenliğiniz ortadan kalkacak. Parasal anlamda sıkıntılı bir dönem dediğim gibi atlatmışsınız ve atlatacaksınız da. İhtiyaç duyduğunuz bir miktar para var. Bu para yakın zamanda bir dostunuzun yardımıyla sizin elinize geçecek. Fakat geçen parada başka bir kişi de sizden bir para istiyor arkadaşlar. Sanki bir süredir de siz para biriktiriyorsunuz. Bir şeyler almak veya yatırım yapmak için bir fırsatını kolluyorsunuz. Sanırım bir al-sat yapıyorsunuz veya bir ticaretle ilgileniyorsunuz. Ama bu parayı kaybedeceksiniz. Zarara uğrayacaksınız. Sıfırdan başlayacaksınız para durumuna. Sıfırdan bir hayat görüyorum arkadaşlar. Ama kısa bir süre içerisinde hızlı bir gelişme yapacaksınız. Hiç merak etmeyin. Elinizdeki paralar kat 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 artacak. 1,5-2 sene içerisinde eski halinize geçeceksiniz. Her şey yoluna girecek. Bunun için kafanıza çok fazla takmayın. Çevreniz çok kalabalık. Çok arkadaşınız, eşiniz, dostunuz var. Ama siz ister istemez bu kişilerden artık bir hani yalnızlık mı istiyorsunuz, yorulmuş musunuz, uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir uzaklık görüyorum. Kalabalığın içinde bir uzaklık. Ne konuşmak istiyorsunuz ya da ne dertlerinizi anlatmak istiyorsunuz. Şurada bir tane güvercininiz çıkmış farkındaysanız. Haberleriniz var. Çifte çiftler gelecek bu haberler. Hani çoğu zaman sizi tek başına bıraktıkları için, sizin arkanızda durmadıkları için bir kırgınlığınız var açıkçası. Hani bu yüzden kimseden gelecek bir yardımı veya bir misafiri kabul etmek istemiyorsunuz. Hani çok sevdiğiniz insanları bile kendinizden uzaklaştırmışsınız. Sezgilerinize çok güveniyorsunuz. Bu ara bir sanki bir hastalık var. Bir yakınınızın bir hastalığıyla çok haşır neşir ve ilgileniyorsunuz. Bu biraz sizi biraz üzmüş. Kalabalık bir arkadaş grubunuz, bir geçmiş olsun veya bir telefon görüşmesi yaşayacaksınız. Bir kişi yalnız kim olduğunu tam size daha çok yakın. Hani eşiniz tarafı veya sevdiğiniz tarafı değil de sizin kendi tarafınızdan biri sizinle özel bir konuşma ve görüşme yapacak. Sizi şaşırtacak bir görüşme olacak arkadaşlar.
Çünkü bu kişi sanki bir iş mi arıyor, işsiz mi kalmış, bir şey için sizden bir destek veya bir yardım isteyecek. Çok aceleci bir insan yalnız. Hani karşınıza çıkan bu insan, siz onu mutlu edeceksiniz. Şanssız biri ama şansı dönecek. Hayatınızda bakın uzun süredir hasta bir insan var. Ya yatıyor ya bir tedavi görüyor arkadaşlar. Bundan dolayı, koşuşturmasından dolayı sizde ufak bir hastalık görüyorum. Kronik bir şey değil ya da hani mevsimsel nezle, grip olabilir. Sağlık açısından kendinize çok dikkat edin. Çünkü çok yorgun, çok bitkin görünüyorsunuz. Uzun süredir de kendinizi ihmal etmişsiniz. Bir doktorluk olayınız olacak. Birkaç ay içerisinde yeni biriyle tanışacaksınız. Tanıştığınız kişiden bir hastalık kapabilirsiniz. Bulaşıcı bir hastalık görüyorum. Tedaviye gideceksiniz. Bir doktor size tavsiye edecekler. Aradığınız tedavinin uzun süredir ya da arkadaşınızın veya ailenizden birinin gördüğü tedavinin çok basit bir süreç olduğunu, daha da hızlı bir şekilde atlatacağını öğreneceksiniz ve mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar burada. Hani kalabalık gruplar şeklinde bir yerlere gidiyorsunuz ama sağlığınıza çok dikkat edin. Çünkü dediğim gibi bulaşıcı bir hastalık görüyorum. Kalabalık içerisinde çok fazla bulunmayın. Kalabalık insanlar size sinir ve stres yaratıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tane çiçeğiniz, gülünüz çıkmış. Size bir çiçek kapınızda. Bir de mahkeme olayınız mı var? Mahkeme sonucunuz mu var? Beklediğiniz, dediğim gibi başta da çıktı. Sabırsızlıkla beklediğiniz iki tane kağıdınız var. Biri geç olacak, temiz olacak ama hızlı olan sizi hem şaşırtacak hem bir hayal kırıklığına uğratacak arkadaşlar. Birkaç hafta içerisinde de yakın bir arkadaşınızın bir düğün veya bir nişan haberi veya o topluma katılacaksınız siz. Hem sizin hem de sevdiklerinizin mutlu olacağı bir gün olacak ama dediğim gibi sizin kafanızda bazı soru işaretleri var, bir sağlık var. Kim hastaysa veya aileden biri hastaysa bununla çok yoğunlaşmışsınız. Bunun üzerinde duruyorsunuz. Kafanız bu yönde yoğunlaşmış arkadaşlar. Bakın iş için sınava mı gireceksiniz, atama için mi gireceksiniz? Biraz daha beklemeniz gerekiyor. Çok uğraşmışsınız, çaba sarf etmişsiniz. Bakın aklınızda çok karışmış. Sanki böyle bir mutlu haberiniz var ama gideceğiniz yer böyle uzak, dağlık bir yer olacak. Bayağı bir uzak olacak. Bir süre sevdiklerinizden bir yol muhabbeti sebebiyle ayrı kalabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben burada bir ayrılık görüyorum. Fakat bu hani boşanma falan değil, bir mesafe ayrılığı, bir mesafe ayrılığı yaşayacaksınız. Sevdiklerinizle biraz hasret kalacaksınız. Sağlığınız Çok dikkat edin. Bakın şurada bir bayan var. Bu bayan sanki bir yalnız kalmış, böyle bitkin. Sanki bir hamilelik mi bekliyor veya göğsünde mi bir sıkıntı var? Bir sıkıntıyla karşı karşıya, hani çaresiz duruyor. Çevresi, arkası çok kalabalık, ailesi çok geniş ama bu kendi yalnız kalmak istiyor. Hani sevenleri de çok. Bu kişiye siz bir yardımınız veya maddi değil de manevi olarak sizin buna yardımınız görünüyor arkadaşlar. Maneviyata yöneleceksiniz bu ara. Bol bol dualarınız var. Sürekli dua ediyorsunuz. Bakın ama üzerinizde veya hanenizde de gözleriniz var arkadaşlar. Nazara geleceksiniz bu aralar, çok dikkat edin. Bir de ya sizden saklanan bir durum var ya da sizin sakladığınız bir durum var. Bunu artık içinize ata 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 sıkıntılı görünüyorsunuz, stresli görünüyorsunuz. Artık ne olacaksa olsun diye anlatmaya karar vermişsiniz. Anlatacaksınız ve rahatlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Evet, Koç burcu olan arkadaşlarımız, Nisan ayı falımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilir arkadaşlar.